Merhaba, bu videoda size Google Pixel dokuz Pro Fold'da Whatsapp yedeği nasıl oluşturulur göstereceğim. Pekala, o zaman başlayalım. Şimdi doğrudan WhatsApp'ımıza girelim. Şimdi yapmamız gereken tek şey sağ üst köşedeki üç noktaya dokunmak ve ardından ayarlara tıklamak. Şimdi sohbetleri bulmamız gerekiyor. Şimdi tekrar biraz aşağı kaydırın ve sohbet yedeğine girin. Ve şimdi buradayız. Google hesabı altında sadece Google hesabınızı seçmeniz gerekiyor. Çünkü seçili olan Google hesabında, pardon Google değil, WhatsApp yedeği orada saklanacak. Bunu unutmayın. Ayrıca başka bir hesap eklemek isterseniz sadece ekleye tıklayın. Şimdi bunu ekranda görene kadar biraz beklememiz gerekiyor. Burada oturum açma kısmında diğer Google hesabınızı yazmanız yeterli ve eğer bir hesabınız yoksa hemen buradan oluştura tıklayabilirsiniz. Tamam. Ayrıca aşağıda otomatik yedeklemeler diye bir şey var. Varsayılan olarak kapalı ayarlanacak. Ancak günlük, haftalık, aylık veya sadece yedekleye dokunduğumda seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Şu anda haftalık modu seçtim. Yani her hafta yedekleme otomatik olarak yapılacak. Ve bunu manuel olarak yapmama gerek yok. Tamam. Ayrıca aşağıda yedeklememize videoları dahil etme seçeneğimiz de var. Gördüğünüz gibi şu anda etkin ve bir megabayt yüklenecek. Ve ayrıca en altta uçtan uca şifreli yedekleme diye bir şey var. Eğer burada bunu açmayı seçerseniz temelde gelecekte yedeğinizi geri yüklemek için ihtiyacınız olacak benzersiz bir şifre oluşturmuş oluyorsunuz. Yani eğer şifre oluşturmayı seçerseniz lütfen onu unutmayacağınızdan emin olun. Aksi takdirde gelecekte sohbetlerinizi geri yükleyemezsiniz. Tamam. Her şey seçildikten sonra bu yeşil yedekle butonuna tıklamanız yeterli. Tamam, işlem başladı. Şimdi bekleyelim. Gördüğünüz gibi çok fazla zaman almadı. Çünkü o kadar çok sohbetim yok. Ayrıca yukarıda son yedeğin ne zaman alındığını, saatini ve hemen altında boyutunu görebiliyoruz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.